Biliyorsunuz ki geçen günlerde bir güneş patlaması oldu ve genelde kuzeyde görmeye alışık olduğumuz kuzey ışıklarını dünyanın birçok noktasında görmüş olduk. Ülkemizde görülecek mi görünmeyecek mi diye merak ediyorken, evet, şimdiki videoda Rize'de kuzey ışıklarının güzelliğiyle sizi baş başa bırakıyorum. Burada farklı bir noktaya da değinmek istiyorum. Biliyorsunuz bir teori var. Artık ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşte dünya genelinde elektrik kesintilerinin olacağını söylemişlerdi. Özellikle Avrupa'da herkesin gaz yağı ve mum, e, topladığını, bunların toplanması gerektiğini ülkenin başkanları söylemişti. Bu güneş patlaması ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyoruz. Tabii ki etkileri var ama göreceğiz bundan sonra ülke ve dünya genelinde elektrik kesintileri olacak mı olmayacak mı? Tabii bu bir, e, artık teoriye giriyor. Biz buraya karışmıyoruz. Biz olanı söylüyoruz sadece.